Herkese merhabalar. üç yumurtamızı, bir su bardağı şekerimizi güzelce karıştırıyoruz. Yoğurt, sulandırılmış yoğurt ve yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim. bir su bardağı yoğurt, bir su, yarım su bardağı da sıvı yağ. Bu karbonat arkadaşlar. iki çay kaşığı karbonat ekledim ve unumuzu ekliyorum. Yumuşak kıvama gelinceye kadar unumuzu ekliyorum. İçine iki tane kabartma tozu, bir tane de vanilya ekliyorum. Hamurunuzun yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişir. Unu parça parça ilave ederek eklemenizi tavsiye ederim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Cıvık hamur olduğu için üzerine birazcık un ekleyerekten şekil veriyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel kabaracak. İsterseniz bir kabartma tozu da atabilirsiniz. Birazını da mavi haşhaşla yoğuracağım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde hamurun yarısını mavi haşhaşlı yoğurup hepsini beze şeklinde yapıp yumurta sürüyorum. Üzerlerine istediğinizi atabilirsiniz. Birazına susam, birazına çere otu, birazına da mavi haşhaş attım ben arkadaşlar. Bazılarını da boş bıraktım. Çok hafif bir poğaça, bilginiz olsun. Bu şekilde çok güzel kabardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok hızlı oluyor. Çok basit bir yapım var.